Kocaali Deniz Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere 110 metrekare arsa payı içerisinde 3+1 triplex bir villayı tanıtıyor olacağız. Dilerseniz içeri girebiliriz. Giriş katta oldukça ferah bir salon, banyo ve mutfak mevcut. TV ünitesi taş desenle yapılmış. İkinci katta iki oda ve bir banyo mevcut. Odalar oldukça geniş. Üçüncü katta bir oda, mini mutfak ve banyo var. Burası da oldukça ferah bir oda. Manzara bu şekilde. Burası şu anda yeni gelişmekte olan bir bölge.
Deniz gördüğünüz üzere yaklaşık bir 100-150 metre uzaklıkta. Oldukça yakın yürüme mesafesi. Bugün sizlere Alandere Mahallesi'nde 3+1 bir triplex tanıtmaya çalıştık. Başka videolarda görüşmek üzere.